Herkese selam. Bugün Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet döneminde gerçekleştirdiği reformları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce eğer kanalda yeniyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinizi tarihin akışına bırakın. İyi seyirler. Eğitimde reformlar. Atatürk, eğitim sisteminde köklü değişiklikler gerçekleştirdi. Köy enstitüleri gibi kurumlar aracılığıyla kırsal kesimde eğitimi yaygınlaştırmaya çalıştı. Aynı zamanda üniversitelerin modernleşmesi ve bilimsel araştırmaların teşvik edilmesi için çeşitli adımlar atıldı. Örneğin, Ankara Üniversitesi'nin kurulması ve çağdaş bilim alanlarında eğitim vermesi bu dönemdeki eğitim reformlarının bir sonucuydu. Ayrıca eğitimde Türkçeleşme hareketiyle birlikte okullarda Türkçenin kullanımı yaygınlaştı ve eğitim dili olarak benimsendi. Hukukta reformlar. Atatürk döneminde Osmanlı döneminden kalan eski hukuk sistemini modernize etmek adına bir dizi kanun ve düzenleme yapıldı. Bu kapsamda bin dokuz yüz yirmi altıda Medeni Kanun, bin dokuz yüz yirmi dokuzda Ceza Kanunu ve bin dokuz yüz otuzda Ticaret Kanunu gibi yasalar yürürlüğe konuldu. Medeni Kanun, aile hukuku, miras, evlilik ve boşanma gibi alanlarda köklü değişiklikler getirdi. Bu yasalar, Batı tarzı hukuk ilkelerini Türk hukuk sistemine entegre etti ve daha modern ve evrensel bir hukuk düzeni oluşturulmasına yardımcı oldu. Dilde reformlar, dil devrimi, Osmanlıca yerine Türkçenin kullanımını ve yaygınlaştırılmasını hedefliyordu. Atatürk'ün liderliğinde bin dokuz yüz yirmi sekizde Latin alfabesine geçiş gerçekleştirildi. Bu, dilin öğrenilmesini ve anlaşılmasını kolaylaştırdı. Aynı zamanda dilde sadeleşme ve dilin günlük hayatta kullanılabilir bir hal alması için çalışmalar yapıldı. Halkın dildeki değişikliklere adapte olması ve okuryazarlık oranının artması, dil reformlarının başarılı olduğunu gösterdi. Siyasi ve toplumsal değişimler, Atatürk, demokratik bir yapı oluşturulması ve Türkiye'nin siyasi yapısının güçlendirilmesi için çok partili siyasi sistemi benimsemeye yönelik adımlar attı. bin dokuz yüz otuz sekizde Türkiye'de çok partili siyasi sisteme geçiş yapıldı ve bu, siyasi katılımın artmasını sağladı. Kadın hakları konusunda da önemli reformlar yapıldı. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verildi ve eğitim, iş hayatı gibi alanlarda kadınların aktif katılımı teşvik edildi. Örneğin bin dokuz yüz otuz dörtte Türkiye'de kadınlar ilk kez milletvekili seçme ve seçilme hakkını kullandı. Bu reformlar Türkiye'nin çağdaş bir devlet olma yolunda atılmış önemli adımlardı.
Atatürk'ün liderliği altında gerçekleştirilen bu modernleşme hareketleri, ülkenin gelişmesine ve uluslararası alanda saygın bir konuma gelmesine katkıda bulundu. Ve evet, bugün de videomuzun sonuna geldik. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün reformlarını sizlerle bugün detaylı bir şekilde inceledik. Önderimizi ve silah arkadaşlarını bize bu özgürlükleri sağladıkları için onları saygı ve minnetle anıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.